Merhaba arkadaşlar. 6. sınıf madde ve ısı ünitemizden devam edeceğim. Bugün sizlere yoğunluk kavramına değinmek istiyorum. Yoğunluk bir maddenin birim hacmindeki kütlesi olarak tanımlanmaktadır. Yani bir maddenin 1 santimetre küplük alandaki kütlesinin değeri yoğunluğu vermektedir. Yoğunluk maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Yani yoğunluk değeri maddeler için sabittir. Bazı maddelerin sıvıların içinde farklı konumlarda olduğu görülür. Bunun sebebi maddelerin ve sıvıların yoğunluklarının farklı olmasından kaynaklıdır. Mesela yandaki cisimlerin su içinde farklı konumları vardır. Bunların sebebi yoğunluk değerlerinin farklı olmasındandır. Bazıları yüzer, bazıları askıda kalır, bazıları batar. Bunların tek sebebi bu üç ayrı cisimlerin yoğunluk değerlerinin farklı olmasıdır. Bir maddenin yoğunluk değerinin kütlesini hesaplamak için arkadaşlar, yoğunluk eşittir kütle bölü hacimdir. Bunu sakın unutmayın. Kütleyi bulabilmen için yoğunlukla hacmi çarpman gerekiyor. Hacim eğer sana soruyorsa kütleyi yoğunluğa bölmen gerekiyor. Bu bağlantıyı kolay öğrenebilmeniz için arkadaşlar, eğer sana soru yoğunluğu soruyorsa elinizle yoğunluk kısmını kapatın. O zaman kütle bölü hacimdir. Yani bulmak istediğimiz büyüklüğün üzerini kapatırsak o büyüklüğü bulmak için yapmamız gereken işlemin formülü karşınızda. Bunlar bölme işareti, bu ise çarpma işaretidir. Mesela size kütleyi soruyorsa elinizle kütleyi kapatın. Yoğunluk çarpı hacim. Formülün bu çıkıyor. Bu da size bir ipucu olmuş oluyor. Katı maddeleri sıvının içine atıp gözlemlediğimizde cisim ve sıvının yoğunlukları ile ilgili yorum yapabiliriz. Nasıl mı? 3 tane maddem var. Birincisinde bu cismim yüzüyor. İkincisinde bu cisim askıda kalıyor. Üçüncüsünde ise bu cismim batıyor. Peki bunlar neden böyle? Bir bakalım. Eğer cisim şekildeki gibi sıvının içerisinde yüzüyorsa, cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçüktür deriz. O yüzden yüzüyor deriz. İkinci öncülüme baktığımda eğer cisim askıda kalıyorsa cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğuna eşit deriz. Askıda kalma kelimesini duyarsan eşitlik anlamına gelsin. Üçüncü öncülüm ise eğer cisim batıyorsa bu cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyüktür anlamına gelmektedir. Yoğunluk birimini öğrenelim. Öncelikle benim formülüm neydi? D eşittir M bölü V. Hatta bazıları bunu şifrelerken dede, muz, bölme işareti böl, ver. Dede, muz, böl, ver. D eşittir M bölü V. Yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. Arkadaşlar M yani kütlenin benim birimi gramdır.
Hacim. Hacmin ise birimi santimetre küptür. O zaman size soruyorum. Yoğunluğun birimi ne olacak o zaman? Gram bölü santimetre küp olacak. Bu birimleri öğrenmeniz sizin için çok iyi. Sorularda karşınıza gelebilir. Gram cinsinden vermeyebilir. O yüzden eğer formül kullanacaksanız bu M kütlemi ben gram cinsinden yazmak zorundayım. Hacmi ise santimetre küp cinsinden yazmak zorundayım. Bir tane örnek yapalım. Hacmi 75 santimetre olan üçgen şeklindeki bir cismim var. Bu cismin kütlesi 150 gramdır. Hacmini de vermiş. Bu cismi ben daha sonra yoğunluğu 1,5 gram bölü santimetre küp olan sıvıya bıraktığımda konumu nasıl olur? Öncelikle yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. Bunu ben biliyorum. İlk önce arkadaşlar yapacağım şey buradan yola çıkarak kütlesini ve hacmini bildiğim üçgen şeklindeki cismimin yoğunluğunu bulmak. Yoğunluğumun formülü neydi benim? Kütle bölü hacim. 150 bölü 75'ten 2 gram buldum. O zaman bu üçgen şeklindeki cismin yoğunluğu 2. Peki sen bir sıvıyı düşün. İçerisinde sıvı var ve bu sıvının yoğunluğu kaçmış? 1,5. Sen peki üçgen şeklindeki cismin yoğunluğunu kaç buldun? 2. Sen bu üçgeni içeri attığında sence yüzer mi, batar mı, askıda mı kalır? Bunun yoğunluğu arkadaşlar 2 olduğu için sıvının yoğunluğundan fazla olduğu için dibe doğru batacaktır. Konumunu bu şekilde bulacağız. Hacimleri eşit, kütleleri farklı olan maddelerden kütlesi büyük olan maddenin yoğunluğu da büyüktür. Kütleleri eşit, hacimleri farklı olan maddelerin ise hacmi büyük olanın yoğunluğu daha küçüktür. Bu da birer not olarak kalsın aklınızda. Bazı maddelerin yoğunluk değerleri vardır. Bunlar sabittir arkadaşlar. Suyun her zaman yoğunluğu 1'dir. Alüminyum 2,70, zeytinyağı 0,92, demir 7,86, altın 19,3, bakır 8,92, civa 13,54, buz 0,9, etil alkol 0,81. Daha birçok maddelerimi yazabilirim. En önemli bilmeniz gerekenler bunlar. Eğer bir maddemde mesela bunun içerisinde su olsun arkadaşlar. Suyun benim yoğunluğum kaçtı? Yoğunluk 1. Eğer ben buraya zeytinyağı dökersem, yani suyun yoğunluğundan az olursa zeytinyağının şekli suyun üzerinde olur arkadaşlar. Neden? Yoğunluğu daha az olduğu için. Peki ben bu suyumun içerisine demiri bırakırsam yoğunluğu 7,86, suyun yoğunluğu 1, birden büyük olduğu için demir parçacıklarım benim suyun dibine doğru batar. Yani fark ettiyseniz farklı cisimlerin farklı bir yoğunlukları var. Buna göre zaten yüzer, batar, askıda kalır diyebiliyorum.
Birbiri içinde çözünmeyen sıvıların yoğunlukları. Aynı kaba konulduklarında birbirine karışmayan sıvıların yoğunlukları ile ilgili yorum yapabiliriz. Nasıl mı? 3 tane birer farklı farklı yoğunlukta sıvım var ve birbirine karışmamış. Bu sıvıların yoğunluklarını nasıl bulacağım? Arkadaşlar yoğunluğu ağır olan, fazla olan dibe çökecektir. Bu kabımda en dipte olanın o zaman yoğunluğu nedir? En fazladır. Çünkü en altta kalmış, batmış gibi düşünebilirsin. O zaman yoğunluk sıralamasında en büyük yoğunluğa sahip Z'dir. Daha sonra Y'dir ve yoğunluğu en hafif olan, bakın üstte yüzüyor gibi düşünün. En hafif olan X'tir. O zaman sıralamam Z büyüktür, Y büyüktür, X olacaktır. Yandaki görselde en bilindik örnekleri arkadaşlar zeytinyağı ve su. Bir bardak koyduğunda zeytinyağının üstte, suyun ise altta olduğunu göreceksin. Neden su altta alır? Hatta bunun bir esprisi vardır. Zeytinyağı gibi üste çıkarsın derler. Halbuki ya su alttan alıyorsa gibi bir karşılık da verilir. Bu örneğimizden yola çıkarak arkadaşlar zeytinyağının yoğunluğu nedir? 0,92. Suyun yoğunluğu nedir? 1. Sence 1 mi daha büyük, 0,92 mi? 1. Yani suyun yoğunluğu daha büyük olduğu için kabın en altında yer alır. Zeytinyağının yoğunluğu az olduğu için kabın üst kısmında yer alır. O yüzden yoğunluğu sudan daha küçük olduğu için zeytinyağı daima üstte kalacaktır. Yandaki su birikintisine bir miktar benzin karışmış. Benzin suyun üzerine tabaka halinde bulunmaktadır. Şimdi bakalım benzinin yoğunluğu nedir? 0,66. Suyun yoğunluğu nedir? 1 gram. Bu yüzden arkadaşlar benzin suyun üzerine çıkmıştır. Çünkü benzinin yoğunluğu daha azdır. Buradan da arkadaşlar yoğunlukları farklı iki madde arasındaki kıyaslamayı yapabiliyorum. Üstte olan o zaman yoğunluğu daha az, dibe çökenin altta olanın yoğunluğu daha fazladır diyebileceğim. Suya tuz eklemek. Arkadaşlar bu çok önemli. Bazı sorularda karşınıza gelebilir. Eğer sen suya tuz eklersen yoğunluğu bir miktar arttırırsın. Saf suda bazen ya eğer saf suda bir batan bir cisim tuzlu suya bırakıldığında askıda kalabilir. Bunu yumurta örneğinde de yapabilirsiniz. Yumurtayı saf suya bıraktığında batabilir. Ama yumurtayı tuzlu suya bıraktığında yüzebilir. Arasındaki fark, eğer bir suya tuz eklenirse suyun yoğunluğunu sen arttırıyorsun. O yüzden arkadaşlar bu da aklınıza not olarak kalsın. Bir diğer önemli noktam ise bu suda yüzer mi?
Arkadaşlar normalde suyun yoğunluğu 1. Peki suyu ben dondurduktan sonra neden suyun yoğunluğu değişiyor? Yani buz haline geçince neden 0,9 haline geliyor? Oradaki kaybedilen nereye gidiyor? Normalde ben sıvıdan katı hale geçerken katının daha yoğun olması beklenir. Arkadaşlar bu bir istisnadır. Bunu sakın unutmayın. Normalde buz ve suyu birbirine karıştırdığında buz suyun üzerinde yüzer. Bu bir istisna. Normalde ikisi de aynı sıvı. 1, 1 olamıyor işte. 0,9 daha hafif oluyor yoğunluğu, o yüzden yüzüyor. Peki neden? Gençler, su ısı kaybederken arttığı 4 dereceye kadar büzüşmeye devam ediyor. Tamam, güzel. Ama 4 dereceden sonra genleşmeye başladığı için hacmi artıyor. Hacmi arttığı için de yoğunluğu ne yapacaktır? Azalacaktır. Bizim formülümüz neydi? D eşittir kütle bölü hacim. Gençler, yoğunlukla kütle doğru orantılıdır. Eğer ben kütleyi artırırsam yoğunluğum ne olacaktır? Artacaktır. Ama gel gelelim ki yoğunlukla hacime baktığımda biri üstte biri altta. Ters olduğu buradan belli değil mi? O zaman arkadaşlar ben hacmi eğer arttırırsam tam tersi olacağı için yoğunluğum ne olacaktır? Azalacaktır. O zaman benim arkadaşlar yoğunlukla hacmin neden ters orantılı olduğunu formülden de çıkarabilirsiniz. Eğer unutursanız aklınıza formül gelsin. Yoğunluk üstte, hacim aşağıda. Bak ters. Buradan bile ters olduğunu anlayabiliyorsun. O yüzden gençler hacim arttığı için yoğunluğum ne olacak? Azalacak. O yüzden buzun yoğunluğu 0,9'dur. Ve bu yüzden suyun üzerinde yüzmektedir. Peki bu durumun iyi yönleri var mı? Tabii ki de var. Bu durum sayesinde göller, denizler, nehirler, göletler donmaya başladığında yüzey buz ile kaplanır biliyorsunuz ki. Ve sudaki canlıların yaşamları da devam edilir. Evet gençler, yoğunluk kavramına geçtim. Bir diğer videomuzda madde ve ısı ünitesindeki yakıtlar kavramına değineceğim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.